Kullanılan oylar ve şimdi sahayla devam edelim. Deprem bölgesi diyelim ama yine on dört Mayıs ve yani seçimler manşetiyle. Yurdun dört bir bölgesindeki hazırlıkları ekranlarınıza getireceğiz ve deprem bölgesinde okulların hasarlı olduğu yerlerle konteyner kentlerde oy kullanma işlemleri için seçim konteynerleri kuruldu. Arkamda gördüğünüz fotoğraf karesi gibi bu fotoğraf karesi Malatya'dan. Biz de Malatya'ya gidelim. Haberci arkadaşım Birgül Yazıcı bizimle birlikte ve şimdi bir seçim konteynerinin önünde bizi bekliyor. Birgül, neler aktaracaksın bize on dört Mayıs öncesi?
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Malatya'da birçok okul hasar gördü ya da yıkıldı. İşte bu yüzden oy kullanma sürecinin aksamaması için Yüksek Seçim Kurulu Malatya'da doksan dokuz tane seçim konteyneri kurdu. Yaklaşık beş yüz otuz bin seçmen Malatya'da oy kullanacak. bin dokuz yüz iki sandıkta bu oy kullanma işlemleri gerçekleştirilecek. Şu an bulunduğumuz nokta Teknokent'te bulunan bir geçici barınma merkezi, okullar bölgesine kuruldu bu seçim konteynerleri. Kameraman arkadaşım Ömer Çıtır'la birlikte hemen içeri girelim ve oy kullanma işleminin nasıl ilerleyeceğini ekranlarınıza getirelim. Malatya'da kurulan bu seçim konteynerinde e, öncelikle görevlilerin oturabilmesi için bir oturma alanı oluşturuldu ve oy kullanılacak sandıkta getirildi. Seçmenler buraya geldiği zaman T C kimlik numaralarını, isimlerini kontrol ettikten sonra kendilerine verilen oy pusulasını ve mührü alarak hemen e, paravan olarak da nitelendirilebilecek noktalardan birine gelecekler. Burada kapalı bir şekilde oy kullanma işlemlerini gerçekleştirebilecekler. Oy pusulasını hemen masa olarak kullanılabilecek bu alana bırakıp tercihlerini yaptıktan sonra uygun bir şekilde, kurallara uygun bir şekilde pusulalarını katlayarak zarfa yerleştirilecekler. E, mührün üst tarafta bulunması oldukça önemli zarfa yerleştirmeden önce, çünkü mührün farklı bir e, partinin altına geçmemesi hususunda oldukça önemli bir husus. Aynı zamanda bu alanlara cep telefonu ile de giriş yapılamayacak. Seçmenler oyunu panel vanlarının ardından kullandıktan sonra hemen masaya gelerek zarflarını bu seçim sandıklarına atarak Malatya'da deprem bölgesinde oylarını kullanmış olacaklar. Yaklaşık beş yüz otuz bin seçmen bu şekilde afet bölgesi olan Malatya'da oylarını kullanmaya devam edecek. Hem geçici barınma merkezlerinde seçim konteynerleri bulunacak hem de ağır hasarlı olan on dört okulun bahçesinde de benzeri seçim konteynerlerini görebilmemiz mümkün olacak. Aynı zamanda hasar görmeyen okullarda da geçmiş dönemlerde olduğu gibi oy kullanma işlemleri devam edecek.